Yaren Günler kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yaren.
Alalım mı?
Ee, hatırlarsınız bir iki ay önce, iki ay oldu sanırım, evet. İki ay önce size bir videomda Yeni Şansımız adlı bir video göstermiştim.
Aşkım bırakır mısın lütfen?
Ee, orada bir köpek bulmuştum videonun sonuna doğru. Ben o köpeği aldım arkadaşlar, orada da söylediğim gibi.
Evet.
İşte yıkadık, temizledik işte, bir yaklaşık iki aydır da bize veterinere falan götürdük.
Oyna.
Şu anda size onunla e, onu göstereceğim. E, çok büyüdü. Gayet güzel, yani temiz, hatta şu anda size göstereceğim.
Yani
Çamur. Çamur. Alo. Şuna bakın ya. Yalıyor ya. Bak bakayım. Çamur. Oğlum. Gezdiriyoruz arkadaşlar.
başka bir yerde. Aa, Selin.
Ee, iki aylık.
Bir saniye.
Biz bulduğumuzda daha haftalıkmış.
Haftalıktı.
Şu anda aylık oldu. <laughs> İki aylık sanırım.
Büyüdü artık.
Evet.
Ve tırnakları çok uzadı, kesemiyoruz da.
Biliyorsunuz ee, bizim evde hem kedi hem köpek oldu. Geçin kenarına.
Ay şu tarafa mı geç?
Alaz gel. Evet, hem kedi hem köpek oldu arkadaşlar evimizde. Ee, çamuru balkona koyuyoruz.
Evet, balkona.
Daha küçük olduğu için atlamıyor yani, balkonda akıllıca, akıllıca duruyor.
Bakar mısınız? Ön seriyoruz.
Ee, kedi de diğer odalara onu sokturmuyor. Sadece mutfak mutfak ve e, balkon onun. Oralarda takılıyor.
Yani e, koruyor yerini Abbas.
Alaz gel.
Kedimiz koruyor yerini.
Evet, hatta çamur havlamaya falan başladı.
Artık yani bayağı
Kedi onu tırmalamaya çalıştığı zaman havlıyor.
geri çekilip
Ee, dediğim gibi iki ya da iki buçuk aylık oldu.
yürüsene. Hadi yürü aşkım.
Yürüt.
Ay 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 ay.
Korktu korktu, bırak.
Onu gördüm.
İşte yıkıyoruz falan. Ee, şampuan aldık ona özel.
Abla
Onunla yıkanıyor.
biz. Şunlar sıkıştım.
Tırnakları falan da uzadı ama biz kesemeyeceğiz. E, evde kesilmiyor. Vardır, onu Türkiye'ye götüremeyeceğiz. O yüzden üzgünüm ama şantiyede bir bakan abi varmış babamın çalıştığı yerde.
Bir ses söylüyor. Bir ses söylüyor.
Ona bırakacağız. Evet.
Korkuyor. Korkuyor fena. Yere bırakıyorum. Abla eski evimiz neresiydi bizim?
Evet, eski bırakalım. Allah merhaba de.
Merhaba.
Nasılsınız ya?
Nasılsınız?
Video, e, videoyu beğenin de.
Ama bize bakıp söyle onu. Hadi gel.
Hadi.
Hadi aşkım.
Bak yoksa eve gideriz.
Seni de eve bırakırız. Ah çamur.
Videoyu beğenin de.
Oh, abla sen tutar mısın birazcık da çok tutun.
Konuş bana.
Evet böyle.
Yok.
Bırakın onları.
Aslında abla ya ke- keşke kameramız olsaydı.
Evet, evet. Alaz yapma.
Aynen kameramız olacak sonunda.
Şuradan dön.
Allah sıkıştım. Allah Allah Allah. Ah gelin. Çok şey. He? Bakın.